Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyorduk ama dün anket yoktu. Hız kesmeden başlayacak olursak Dönence dizisi reytingleri görüldüğü gibi Dönence iki altmış dokuz total iki sıfır altı A B iki yirmi reyting ise A B C birde elde etmiş ve total grubunda artış yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından totalde bir artış gelse de çok yüksek oranlar değil. Dizi zaten çarşamba gününe alınmıştı. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef ise zirvede yer almaya devam ediyor. Dünkü gibi yine altı bandında oranları görüyoruz. A B ve A B C birde altı otuz ve altı sıfır sekiz oranlar elde etmiş. Gerçekten program açısından çok iyi oranlar. Sen Türkülerini Söyle reytinglerde görüldüğü gibi final bölümüyle ekrana gelen programın reytingleri iki yirmi beş, iki yirmi üç ve iki yetmiş bir. İyi bir yaz sezonu geçirmedi ve yaz sezonu sonunda finale gitti. Emanet ise bir otuz bir reytingle yirmi ikinci sırada yer alıyor. Emanet açısından iyi bir hafta oluyor. Bir band üzerinde olduğunu görüyoruz. Bakalım devamı nasıl olacak? Dün A T V'de yayınlanan Dayı dizisinin reytingleri görüldüğü gibi üç on beş, iki seksen ve üç yirmi beş. Müge Anlı ise iyi oranlar elde etmeye devam ediyor. Sezona iyi bir başlangıç yaptı. Esra Erol ise şu aralar düşük ama reytinglerini ilerleyen günlerde arttıracaktır. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.